Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Arkadaşlar, kimlik sizler kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda sadece elektronik sigara üzerine olmayacak, daha farklı şeyler de olacak. Kafamıza planladığımız 2-3 şey var. Onları daha sonra konuşuruz. Hiç ciddi olmayan bir ortamda, hiç ciddi olmayan bir şekilde çok ciddi kutuların açılışını yapacağız. <laughs> WISMEC. Evet. Kutu böyle. Kutunun etrafına bakalım. Şöyle. Arkasında şöyle İngilizce yazılar var. Onları bize okuyabilir misin?
Evet, bir adet kapağımız, bir adet USB kablomuz, modumuz, kullanıcı kılavuzumuz var. Biz siyah rengi seçtik. Neden?
Evet, ben çok seviyorum.
Siyah takıntın var. Sen siyahı çok sevmekle kalmıyorsun. <laughs>
Buradan da cihazın orijinal olup olmadığını sorgulayabiliyorsunuz.
Evet, hadi açalım.
Kutuyu açıyorum.
Tabii biz kutuyu
Açtık. Ama tekrardan açıyoruz. Şöyle cihazımız bu. Çok güzel. Siyah, mat.
kenara bakalım.
Kenara koydum şunu. Kutunun geri kalanına bakıyoruz. Şurada kullanım kılavuzu var. <laughs> Kullanım kılavuzu var. Uzakla. <laughs> Buradan da bakabilirsiniz. Kutunun altında bir adet USB kablomuz var. Bununla şarj ediyorsunuz ama ben şarj etmenizi önermiyorum. Çünkü
Çünkü biz bu modda harici bataryalar kullanıyoruz. Siz de öyle kullanacaksınız. Bu harici bataryaları cihaz içinde şarj etmek bataryalar ve cihaz için hiç sağlıklı değil.
evet. Son olarak da burada bir tane kapağımız var. Bunu 3 pili şekilde kullanmak isterseniz bu kapağı takıyorsunuz. 2 pili kullanmak isterseniz böyle kullanıyorsunuz. 2 pili tabii ki de birazcık kibar duruyor. Yani ben böyle kullanırım diye tahmin etmiştim aslında ama 3 pilli kullanıyorum.
Bugün de 3 pili kullanacağız.
Kesinlikle. Aynen öyle. Şunu çıkartıyorum. Şu tuşa basıyor. Kapak fırlıyor. Kapağım.
Şöyle koydum. Pilleri takıyorum.
Artı kutbu. Şöyle, şunu şöyle koyuyorum ki çıkartmaktan kolay olsun diye. Artı. Eksi. Hop. Diğer pili de kapağımıza takıyoruz. Aynen. Artı kutbu. Şöyle. Yukarıda gördüğünüz dişleri yuvalarına geçiyoruz.
Hop. Oldu.
Cihaz açıldı.
Evet, yukarıda watt değerleri, aşağıda volt değerleri, burada puff sayıcı, burada da coil'in nesi vardı? Direnci. Görüyorsunuz. Yukarıda da %90 şarjın olduğunu gösteriyor.
Cihazı kaç watt'a kadar kullanabiliyorduk?
200 watt'a kadar kullanabiliyoruz. Şöyle göstereyim.
Evet.
Yani 200 watt'ta içmeniz biraz fazla. Biz genelde 50-70 düşük içmeye çalışıyorum çünkü boğazlarımı yakıyor.
75-80.
Şöyle kalsın.
Evet. Biraz cihazın menüsünden bahsedelim.
Evet.
Mesela cihaz kapalıyken pil durumunu görebiliyor muyuz?
Efendim?
Cihaz kapalıyken pil durumunu görebiliyor muyuz?
Görebiliyoruz.
Nasıl görüyoruz?
Şöyle görüyoruz.
Kapalıyken.
Kapalıyken kapatıyoruz. 5 kere basınca tuşa cihaz kapanıyor. 5 kere basınca açılıyor. Ateşleme ve azalan tuşuna aynı anda bastığımız zaman burada bataryanın durumlarını gösteriyor.
Evet.
Genelde aynı şeyde olması
Değerlerde olması
cihaz için daha yararlı.
piller içinde. Bu yüzden pillerinizi hepsini aynı anda şarj etmeniz gerekiyor.
Aynen öyle.
Açalım cihazı.
Ayrıyetten <laughs> açtık.
Çok güzel değil mi ya?
Evet.
Gerçekten çok güzel gözüküyor cihaz.
<laughs> Tuşa 3 kere basınca 1, 2, 3.
5 oldu galiba. Hayır, şu an kapalı.
1, 2, 3.
Kapalı şu an.
Evet.
Önce açıyoruz, sonra 3 kez basıyoruz.
1, 2, 3.
Evet. Şu an menüye girdik. Şurada görmüş olduğunuz gibi yanıp sönüyor. Menüler arasında geçiş yapmak için azaltma tuşuna basıyoruz. Şu an puff sayacına girdik. Mesela puff sayacı yerine başka bir şey göstersin istiyorsa ne yapıyorduk? Evet. Bir daha değiştirelim mesela. Şu an amper gösteriyor. Tabii atomizer takılı olmadığı için şu an göremiyoruz. Biz onu puff sayacında kullanmayı tercih ediyoruz. Buradan da aynen tekrar puff sayacına gelelim. Puff.
Evet, yukarıdaki kısımdan da cihazın modları arasında mesela sıcaklık olarak içmek isteyebilirsiniz. Burada farklı modlar var. Tellerinize göre ayarladığınız. Biz güç modunda kullanıyoruz. Bunu da puff olarak tutuyoruz. Şurayı da böyle yapabiliyorsunuz ama bizim tercihimiz yine bundan yana.
Aynen öyle.
Power butonuna bastığımız zaman, yani ateşleme tuşuna bir kez, evet, menüden çıkıyor. Mesela bunun, ben senin için kullanıyorum ya çocuk kilidi.
<laughs> Evet. Bu videoyu çekmeden öğrettiği için öğrendim. Nasıl yapıyorduk? Azalan ve artan tuşuna aynı anda bastığım zaman Keylog.
<laughs> Keylog.
Cihazı ekranı kapanıyor. Daha uzun süre şarj gidiyor ve ayrıyetten kullandığınız değerleri değiştirmiyor. Şöyle.
Cebinizde vesaire taşırken.
Aynen öyle. Şöyle. Hiçbir şekilde değiştirmiyor. Tekrar bunu aynı şekilde basılı tutup Key Unlock açabiliyorsunuz.
Bir özellik daha vardı mesela logo menüsüne girmek için. Cihaz açıkken evet, ateşleme tuşuna ve
Evet. Artan tuşuna aynı anda bastığım zaman
atomizer menüsü geliyor. Logo ekranı. Oradan logo ekranını on off yaparak cihaza yüklediğiniz USB kablosuyla yüklediğiniz logonuzu kendiniz açıp kapatabiliyorsunuz.
on off
Cihaza logo yüklediğiniz zaman cihazın kendi sitesinden logo indirdiğinizde şu kısımda cihazın WISMEC logosu çıkıyor. Fakat bu logonun kendi logonuzu yapmanızı da biz size ilerleyen videolarda göstereceğiz yine aynı şekilde. Şimdi dilerseniz diğer,
kutuya geçiyorum.
evet, bunun neyi eksik?
Geçiyorum. Bunun atomizer eksik.
Atomizer eksik, evet. Bunu kenara alalım. Evet.
Ijoy Max V12 315 Watt'a kadar çıkıyor. Hayvan gibi bir atomizer.
This stuff's delicious!
Kutunun üzerine bir baksaydık.
Tabii bakalım. Şöyle buradan
Yine burada stretch and check.
aynı orijinalliğini sorgulayabiliyorsunuz.
Evet, burada kutunun içinde neler bulunduğu ve özellikleri yazıyor. Her neyse, bunları zaten biz size anlatacağız. Bir yan tarafta renk seçeneklerine bakalım. Evet. Neler varmış renk?
Siyah var.
Siyah var. Gold rengi var. Gökkuşağı metal şeklinde renk var. Ve yine bir metal rengimiz daha var. Biz yine modumuzla uygun olsun diye,
Siyah rengi tercih ettik tabii ki de.
tabii ki de modumuzla uygun olsun diye değil, siyah takıntısı olduğu için arkadaşlar.
<laughs> Ayrıyetten yanında iki tane hazır coil geliyor.
Hazır coil geliyor.
Bir tanesini kendiniz pamukluyorsunuz. Pamuklamayı da onları da zaten çekeceğiz.
İlerleyen videolarda aynen öyle.
Aynen öyle.
Yani bunu hem hazır coil'lerle kullanabiliyoruz hem de kendimiz pamuklayarak daha iyi likit lezzeti alabiliyoruz.
Evet.
Şimdi kutuyu açalım. Biz bunu da açtık arkadaşlar. Biz kutusunun açılışını yapacağımız her şeyi açtık.
Pamukladık da. <laughs>
<laughs> Pamukladık, kullandık hatta.
Burada garanti kartı var. Garanti.
Evet. Pek bir işe yaramayan.
Evet.
Gerçekten bu da çok güzel duruyor.
Şekli özellikle çok güzeldi. İçinde gold var. Evet, normalde kesinlikle altın rengini hiç sevmem ama çok güzel duruyordu. Onun için
Evet, tırnakların izin verirse onu çıkartacaksın.
şöyle çıkartabilirim.
Oo, bütün kutuyu dök. Onu kenara bırakalım bence. Önce bir kutu içeriğine bakalım. Daha sonra buraya geri döneriz. Evet.
Burada bir adet yedek camımız var. Kırarsanız diye.
Bu arada şöyle, bu yedek cam gerçekten çok büyük. Mesela Justes'le bir kıyaslama yapalım. Yine klasik. Yukarıdan geçirsem bence Justes'i içine alır hocam. Evet.
Şöyle geçiyor diye.
Aynen.
Hiç çizmiyoruz camı, koyuyoruz. <laughs> Çünkü ben genelde çok şeyimdir, sakarımdır. O yüzden bir tane de yetmiyor.
<laughs> Yine yedeklerimiz var.
<laughs> Burada ufak tefek.
Şöyle anlatayım. Cihaz nargile boyutunda bir drip tiple geliyor. Eğer kendi drip tiplerinizi mesela Justes'te kullandığınız ya da herhangi başka bir atomizerde kullandığınız drip tipleri kullanmak isterseniz burada o drip tipleri takabileceğiniz bir adaptör var. Bunu yine ilerleyen zamanlarda ayrıntılı olarak çekeriz.
Bunu.
İçinde yedek vidalarımız var. Pamuklamada kullandığımız O-ringlerimiz var. Bir adet camı korumamız için neyi vardı? Vape bandımız var.
Evet. Burada da pamuklama için tornavida var. Çok küçük, çok tatlı.
Evet.
<laughs> Burada da iki tane hazır coil'imiz var.
Hazır coil'lerden yine bir tanesini çıkartabilirsen öyle çıkmaz.
Çıkar. Hop.
Diğerini çıkarsana.
Bunu da çıkartacağım. Şurada. Şöyle.
Ciddi anlamda çok büyük coil'ler. Çok güçlü coil'ler. Bir yandaki değerleri gösterelim. Bu coil yanlış değilsem ben 0.15. Evet. 50 ila 215 watt arasında kullanmanız bunun için en uygun olduğu yazıyor. Şöyle.
Işıklı olan hangisiydi?
Bu arada cihazın iJoy'un bütün hazır coil'leri, bu atomizerde kullandığımız bütün hazır coil'leri, altını göster şimdi. Evet, diğer taraf. Orası üstü. Pardon, orası altı, evet. Burada görmüş olduğunuz gibi şu alt kısımdan, bu kısım cihazın atomizerinin şurada görmüş olduğunuz Hava kanallarına denk geliyor ve siz her puff çektiğinizde burada bulunan lehimlerin hemen arkasındaki ledlerden kırmızı bir ışık çıkıyor. Hava kanallarından.
Evet, çok güzel.
Aslında şık bir görüntü. Yani çoğu atomizerde olmayan bir özellik ama çok da matah bir şey değil. Yani kendi coil'leri bile çok hayvani boyutlarda.
Bu da 315 watt. Çok fazla değil mi?
Evet. 0.12 ohm. Aynen öyle. Biz gene kendimiz pamuklamayı tercih ettik. Zaten cihaz üzerinde RBA'sı ile birlikte geliyor. Şimdi o da çok ilginç bir RBA. Pamukladığınız. Normalde tekli ya da ikili coil sarılır. Burada biraz daha farklı durum. Atomizere geri dönelim.
Tabii.
Bence takalım atomizeri.
Takalım. Şöyle ufak bir şey var, sen tak. Ne oluyor? 28 mm boyutunda bir atomizer olduğu için Wismec'in üstünden 1 milimden çok daha az taşıyor. Evet. Şöyle yandan gösterelim o taşmayı. Yani kozmetik olarak insanları rahatsız edecek, sizi rahatsız edecek bir taşma değil. Şurada çok ince bir taşma var. Ama bence çok güzel duruyor. Evet. Özellikle içindeki şey. Cihazı.
Şöyle atomizeri nasıl açıldığını göstereyim. Burada open yazıyor zaten kocaman.
Evet, open yazıyor fakat onun arkasında bir adet mandal var. Yani hemen hemen çoğu, hiçbir atomizerde benim bildiğim kadarıyla bu tarz bir açılış şekli yok.
<laughs> Open yazısının arkasından tık diyeceğiz ve kapak açılacak. Şuradan da likit dolduruyoruz. Şuradan.
Evet.
Sonra kapağı şöyle bastırıyoruz ve geriye doğru ittiriyoruz.
Evet.
Kapanıyor.
Bir coil'e bakalım içinde pamukladığımız. Onu açalım. Camı, evet. Bu arada bu görmüş olduğunuz gold detaylar, içindeki metal detaylar hepsi ayrı ayrı sökülüp temizlenebiliyor. Her neyse, işte burada en sevdiğim ve cihazın hemen hemen kalbi yatıyor. Size hem çok lezzetli likit aromalarını veren hem de bol bol buhar veren.
Şu coil'lerden daha güzel tat veriyor. Likitin tadını kesinlikle pamuklama.
Kesinlikle. Hava kanallarını bir açabilir miyiz? Evet. Görmüş olduğunuz gibi ciddi anlamda büyük 2 adet hava kanalı var cihazın atomizerinin önünde ve arkasında. Bunun üzerinde herhangi bir değer yazmıyor. Üstündeki kapağı açalım. Evet. Peki gelelim. Aynen öyle. Bunu biraz şöyle koyabilir miyiz? Işığın parladığı yere. Yok. Atomizeri. Evet, biraz daha geriye. Şöyle size bunun nasıl farklı bir tasarımı olduğunu gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 adet Coil'imiz var burada. Yukarıda görmüş olduğunuz üçgen kısım ayrı bir kutup. Aşağılarda gösterebilir misin şu alttaki şeyleri? Şuraları. Evet. Alt kısımda görmüş olduğunuz, evet, diğer yerlerde coil'lerin diğer bacaklarının girdiği eksi kutup. Bunu biz coil sarımını ve pamuklamayı ayrıntılı olarak başka bir videoda yine bu atomizer üzerinden ayrıntılı olarak anlatacağız. Biz zaten bunu denedik.
Evet.
Yani gelene kadar buraya. Çünkü farklı bir yerden aldık.
Çıktıktan sonra açtık.
Aldığımız yerde gayet güzel aromalar, likitler vardı.
Evet.
Orada dayanamadık. Bugün hadi biraz şey yapalım. Pamukları ıslat sen kapatmadan onu. Onu kapatmadan. Bugün nereden?
Oblaka.
Oblaka Vape Shop'tan aldığımız neydi bu likit?
Slut gördüm.
<laughs> Slutty Girl. Allah likidi deneyeceğiz.
Hoppa.
Evet, senin likit şişeleriyle bir problemin var. İstersen ben açayım. Take the kamera. Yani bizim arkadaş biraz çocuksu olduğu için, bu likitlerin de çocuk kilidi olduğu için genelde açamıyor bunları.
Tabii.
Sana da
Çok az ıslat, zaten ıslak, çok aman aman gerek yok. Coil'lerin üstüne de birazcık. Kesinlikle akıtma yapmıyor iyi pamukladığınız zaman. Evet, daha sonra kapatıyoruz. Toparlayalım cihazı. Zaten dolduracaksın. Evet, dolduracağım, evet.
Evet, onun üzerine de geldi. Evet, sonunda doğru şeyi buldum.
Şunları köşeye koyayım da kafam karışıyor. Şimdi likitimizi dolduralım.
Evet.
Bismillah. Şuradan.
Oradan da iyi.
<laughs>
Bu arada tank kapasitesi 5.6 milimetre. Yeterli. Evet, kapatıp biz ne zamandan geceden beri içmiyoruz. Birazcık daha ıslansınlar. Buharlarken hemen sizlerle yine birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> Pamukların ıslanmasını bekledik. Tekrar karşınızdayız. Şöyle bugün değil şimdi atomizeri Wismec cihazını
Atomizer neydi? Tekrar tekrar edelim hepsini. Wismec, RX ve
2/3 iJoy Max V12 atomizerimize artı Oblaka'dan aldığımız bu likiti, Ukrayna
Ukrayna. Evet, Ukrayna Oblaka Vape Shop'tan aldığımız.
bu likiti daha ben de yeni tadacağım.
Evet.
Çünkü videoda şey yapacaktık.
Aynen öyle, videoda denemek istedik.
Açacaktık.
Bugün sıfır nikotinli likit kullanacağız. Tamam, 57 Watt'ta deneyelim bakalım nasıl. Evet.
Tadı çok güzel.
Ha?
Tadı çok güzel.
Ne kadar güzel. Likitin tadını nasıl alıyorsun?
Güzel. Neyle olduğunu çözemedim işte.
Değil mi? Cihaz nasıl peki?
Çok güzel.
Çok güçlü değil mi? Biraz yüksekte deneyelim bakalım.
Önceden Just sesim gitti.
Sen tut bakayım.
<laughs> Önceden Just S kullanıyordum. Just S. Ya yeni başlayanlar için kesinlikle tabii ki de WISMEC biraz zor olur.
Şimdi
Ama yeni başlayanlar için kesinlikle bunu öneririm. Şu an biz kaç ay oldu başlayalı?
biz yaklaşık 7,5 ay falan.
Aynen 7,5 aydır falan elektronik sigara kullanıyoruz.
7,5-8 aydır.
Yani ikinci cihazım bu. Ya Just S'ten sonra buna geçince insan afallamıyor değil zaten. Tadı falan, pamuklamayı da ben daha yeni yeni çözdüm hatta. Pamuklamada efsane güzel likitin tadını alıyorsunuz. Normal diğer coil'ler de denedik. Yanında getiren coil'lerle, işte ışıklı olanlarla falan fistan. Ama kesinlikle pamuklu olan coil, yani kendiniz yapmanızı tercih ediyorum. Bir de çok yüksekte çalıştırmazsanız sizin daha yararınız olur bence, bana sorarsanız. Cihazı kapattın mı?
Hayır.
Tamam.
Getir, ben bir de ben deneyeceğim.
Tabii.
Şöyle şöyle.
Ya gerçekten çok güzel bir cihaz.
Neyle olduğunu çözdün mü?
Neyle olduğunu ya Ukrayna'da şu lahana var ya.
Evet.
<laughs> Kırmızı lahana. <laughs> O çok meşhur. Burada her şeyde, çorbada vesairede hepsinde onu kullanıyorlar. Galiba ondan biraz var. Ayrıca burada her şeyleri şekerli onların. Yani çubuk krakerleri bile şekerli.
Evet.
Ben size öyle anlatayım.
Tuzlu değil.
Tuzlu bir şey pek yok. Tuzlu hamurları pek yok zaten. Büyük bir ihtimalle bu da Ukrayna'nın yerel likitlerinden biri. Bu da yine çok şekerli. İçinde yanlış değilsem ahududu var. Yine o lahana tadı geliyor hafif. Böyle ne aman aman şekerli. Orada bir likit daha denemiştik, hatırlıyor musun? O çok bağıyıcı gelmişti bize. Bu ne aman aman şekerli ne de şey. Bu arada arkadaşlar kullandığımız pamuklu RBA gerçekten çok iyi likit aroması veriyor. Buhar performansı olarak da çok iyi. Zaten yani biz cesaret edemiyoruz açıkçası 200 wattta 190 wattta içmeye. Gerek de yok. Bunun en ideali, sağlıklı olanı 75 60 o civarlarda içmek. Hatta şöyle bir ufak bir bilgi verelim. Bataryanız için en sağlıklı aralık aslında bizim pillerimiz şu anda 3.7 volt olduğu için bunu volt değerine bakarak şöyle 3.7 volt civarında içmeniz, yani bu da yaklaşık bizim sardığımız coil şu anda omaj değeri, evet 0.25 ohm. Bu da yaklaşık 55 watt'a denk geliyor. Bu bataryanız içinde, cihaz içinde, sizin likit tadı içinde, hepsi için gayet ideal bir aralık. Bu aralıkta içmenizi öneririz. Gelecek videolarda umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın.
Beğenmeyi kesinlikle. <laughs>
Biz kimiz? Bu kanal ne hakkında olacak? Neler yapacağız burada? Mesela bir sonraki videomuzda Ukrayna'yı biraz, şu an geziyoruz biz Ukrayna'yı. Yaklaşık bir aydır buradayız.
Evet.
Ukrayna'yı tanıtarak kanal hakkında da biraz bilgi vermeyi, yeni kutu açılışları yapmayı planlıyoruz. Böyle takipte kalın.
Görüşmek üzere. Ve
Güle güle. <laughs>
Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.